Ruslar Afganistan'ı işgal ettiği zaman İsmail Han diye bir şeyh efendi vardı. Fıldır fıldır onu arıyorlar sağda solda. Rus bile işi anladı. Ya bu kadar güç, bu kadar süper güce rağmen niçin giremiyoruz diye Afganistan'a? Bu adamların belini niye bükemiyoruz peki? Ruslar diyor ki Şeyh İsmail Han diyor engelliyor bunu diyor. Kellesini getirene dört yüz bin ruble vereceğiz dediler. Ruble Rus parası. Şeyh İsmail Han nerede peki? Her taraf toz duman, alev alev yanıyor Afganistan. Şeyh İsmail Efendi, İsmail Han Efendi, Kuddise Sirruhu, bir bataklığın içerisinde bir kulübe kurmuş adam sazların arasında sürekli murakabede. Eski Beşiktaş vaizi Hacı Cemal Efendi, Allah gani gani rahmet eylesin. Hacca gittim diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifi yanındayım diyor. Bir Hindistanlı alimle beraber konuşuyorum diyor. İşte hatıra anlatıyoruz, ben bir şey anlatıyorum, o bir şey anlatıyor vesaire. Bana dedi ki, Cemal Efendi dedi, ben de sana bir hatıra anlatayım dedi. Bir keresinde buraya gelmiştim. Ben aynen burada oturuyordum böyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in türbedarı, Efendimizin kabrine hizmet eden zatla konuşuyoruz diyor. Aynen senin gibi diyor, o da bir şeyler anlatıyor, ben bir şey anlatıyorum, sohbet edelim diyor. Dedim ki o zata, efendim bak bu yıllardır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrine hizmet ediyorsunuz. Buraları temizliyorsunuz, bakımını yapıyorsunuz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le alakalı yani gördüğün, etki ve tesirinde kaldığın hiçbir hatıran var mı diye sordum diyor. Dedi ki bir tane anlatayım dedi. Allah Celle Celaluhu bu fakire dedi bir kabiliyet vermiş dedi. Elhamdülillah kalp gözümüzü Mevla açtığı için dedi, herkesin göremediği bazı şeyleri görebiliyorum dedi. Resul-i Ekrem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor, her gün diyor kabrinde mevcut görüyorum diyor. Efendimiz burada mı değil mi diye. Efendimiz burada mı değil mi diye. Bir gün baktım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem göremedim. O gün geçti diyor, bilahare bir gün sonra diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem baktım geldi diyor. Dedim bana ya Resulallah, dün baktım baktım seni burada göremedim. Nereye gittin ya Resulallah? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kardeşim dedi, Osmanlı Türkleri diye benim ümmetimden bir millet var dedi. Şu an dedi Çanakkale savaşı veriyorlar dedi. Benden yardım istediler dedi. Ben Çanakkale'de savaşıyorum ya.
Bu vatanı sana kim kurtardı? Kim teslim etti söyler misin? Senin için Muhammed Mustafa Çanakkale cephelerinde geziyor. Allah Türk ordusuna zeval vermesin. Allah askersiz, ordusuz bırakmasın peki. Ama ordu da bir yerde tıkanıyor kalıyor. Tıkandığı yerde, peki o tıkanmayı peki kim gideriyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ama burada ne ağlayanlar vardı biliyor musun? O elim atmosferde tesbihiyle peki meşgul olup Allah'tan istimdad eden Allah'ın nazlı ve gizli kulları vardı biliyor musun? Bak tarikat ne iş yapıyor? Bir Amerikan'ın yaptığı bir çalışma var. Bektaşi ve Mevlevi tarikatlarının Kurtuluş Savaşı'ndaki etki ve tesiri diye. Bak adamlar nereleri zorluyorlar. Hangi işi anladı? Salomon, Yako, Joseph! Tarikatın, tarikatın, memleketin ve insanların kurtarılmasındaki etkisini araştırıyor adamlar. Sen hala ders almak için bekliyorsun değil mi? Vah vah! He aldın, salla gitsin ya, saldın çayıra, Mevlam kayıra vesaire falan filan. Bu adamlar hikaye okuyor ya. Bu adamlar masal anlatıyor ya.